YouTube genel olarak izleyicilerin eğlenmek için vakit geçirdiği bir platform olsa da bazen esrarengiz olaylara ev sahipliği yaptığı da olmuştur. Takvimler 24 Mayıs 2015 tarihini gösterdiğinde YouTube'a bir video yüklenmişti. Tabi o sıralarda bu videonun tarihe geçecek gizemli bir video olduğunun kimse farkında değildi. Ta ki 13 gün sonraya kadar. Video bakıldığı zaman sadece sıradan bir video gibi gözükebilirdi. Ancak YouTube'a 13 başlığıyla atılmıştı ve videonun içeriğinde ise sadece bir geri sayım bulunuyordu. Kanalın adı ise Lisa Holm'dü. İşte bütün gizem böylece başlamıştı. Sadece 13 başlığıyla atılan bu videodan tam 13 gün sonra internette bazı kullanıcılar bir detay fark etmişti. İsveç'te bir cinayet işlenmişti ve işlenen cinayeti öldürülen kişinin adı ise Lisa Holm'dü. Yani yüklenen bu video Lisa Holm'un ölüm tarihini biliyordu ve kullanıcılar bu kanalı açıp video yükleyen kişinin ise Lisa Holm'un katili olduğunu düşünüyorlardı. Peki gerçekte olayın aslı neydi ve Lisa Holm cinayeti tam olarak nasıl gerçekleşti? Gelin detaylarıyla incelemeye başlayalım. Tabi öncesinde lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. 7 Haziran 2015 Pazar günü İsveç tarihinin yaşanmış en büyük trajedilerinden biri gerçekleşecektir. Lisa Holm liseden yeni mezun olmuş ve yaşadığı yer olan Skov'den de bir garsonluk işine girmişti. Lisa'nın okuldan mezun olması ve yeni bir işe girmesiyle birlikte babası ona küçük bir moped almıştı. Lisa yetişkinliğe doğru bir adım atıyor ve bağımsız bir hayat sürmek için kendini geliştirmeye çalışıyordu. Bir süre babasıyla iş yerine giden Lisa'nın evinden kafeye doğru olan yolculuğu 40 dakika sürüyordu. 7 Haziran 2015 Pazar günü bu 40 dakikalık yolculuğu tek başına ufak motoruyla tamamlayan Lisa, vardiyasını tamamlamış ve iş arkadaşlarıyla birlikte kapanışı yapmıştı. Sonrasında Lisa iş arkadaşlarıyla birlikte ders çalışmaya başlamıştı. Saatler 18.23'ü gösterdiğinde ise Lisa babasına kafeden ayrıldığını ve eve dönmekte olduğunu söyleyen bir mesaj göndermişti. Lisa'nın sesi mesajda gayet mutlu ve neşeliydi. Arkadan gelen arkadaşlarının sesleri de gayet neşeli gözüküyordu. Yani kötü veya olumsuz olabilecek hiçbir davranış gözükmüyordu. Ancak Lisa'nın babası haberdar olmasa da aslında kızının sesini son kez duyuyordu. Kafeden Lisa'nın evine yolculuğu 40 dakika sürmesine rağmen 40 dakika geçmişti ve Lisa hala eve gelmemişti. Babası bu durumdan tedirgin olmaya başlasa da kızının trafikte oyalanmış olabileceği veya markete gitme ihtimaline karşı biraz daha beklemeye başlamıştı. Ancak bir süre sonra Lisa'nın hala eve gelmemesinden dolayı paniğe kapıldı ve kızını telefondan aramaya başladı. Ancak aramalar doğrudan sesli mesaja aktarılıyordu ve telefonu kimse açmıyordu. Daha sonra Lisa'nın babası arabaya binerek kafeye giden yolları takip etti ve kızını aramaya başladı. Aklından bin bir türlü düşünce geçmeye başlasa da yolda bir kaza izi görmemişti ve nihayet kafeye vardığında Lisa'nın motosikletinin otoparkta park halinde olduğunu görünce rahatlamıştı. Belki de Lisa hala kafedeydi ve iş arkadaşlarıyla birlikte vakit geçiriyordu ya da motosikleti bozulmuştu ve otostop çekerek eve dönüyordu. Ancak tüm bu düşünceler arasında babası motorun anahtarının hala kontağın üzerinde olduğunu gördü ve bu oldukça sıra dışı bir şeydi. Sonuçta kim motorunun anahtarını öylece kontağın üzerinde bırakabilirdi ki? Lisa'nın babası iyice tedirgin olmaya başlamıştı Tekrardan kızının telefonunu aradı ancak hiçbir sonuç alamadı. Etrafta bulunan insanlarla birlikte kafeyi ve etrafı kontrol etmeye başladılar. Ancak yine de hiçbir iz yoktu. Son çare olarak yetkililere telefon edildi ve Lisa'nın kayıp haberi verildi. Böylece gizemli bir cinayetin detayları yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacaktı. Polis olayla ilgili hemen bir ön soruşturma başlattı. Motorun anahtarının üstünde olması ise Lisa'nın kaçırıldığını doğrular nitelikte bir kanıt gibi gözüküyordu. Sonrasında polis kafeyi ve civar bölgeyi de aramaya başladı. Özel bir arama köpeği sayesinde polis kafenin karşısındaki bir ahıra da girmiş ve arama başlatmıştı. Ancak bu ilk arama hiçbir sonuç vermedi. 8 Haziran 2015 Pazartesi gününe kadar arama yapılsa da bütün aramalar sonuçsuz kaldı ve polis basına bir açıklama yaparak genç bir kızın kaybolduğunu bildirdi. Tabi mahremiyet nedeniyle ilk başta Lisa'nın kimliği açıklanmamıştı. Ancak tesadüf eseri olay açıklandıktan sonra hayati bir kanıt keşfedilmişti. Lisa'nın motosiklet eldivenleri bulunmuştu. Eldiven aslında polisin bir gece önce aradığı ahırda bulunuyordu. Bu ahırı ise bölgede çalışan çiftçiler kullanıyordu ve çiftçilerden bir tanesi bu eldiveni bularak ahırın sahibine vermişti. Ahırın sahibi ise olayı öğrenerek eldivenleri polise teslim etmişti. Tabi polis bu delile güvenilir bir gözle bakmıyordu. Çünkü delil hem yerinden oynatılmış hem de sayısız insan tarafından taşınmıştı. Bu nedenle DNA testinden gelecek sonuçlar polisi yanıltabilirdi. Ancak yine de polis bu delili göz önüne alarak soruşturmayı derinleştirdi. Çünkü bulunan eldiven en nihayetinde gerçekten Lisa'ya aitti ve bu da Lisa'nın kaçırıldığı gerçeğini daha da belirginleştirmeye başlamıştı. Soruşturmanın büyümesi ve daha fazla kaynak tahsis edilmesiyle birlikte Lisa'nın çalıştığı kafenin 100 metre güneyinde daha fazla ize rastlandı. Bulunan şeyler arasında Lisa'ya ait bilet, makbuz ve ezilmiş cep telefonu benzeri eşyalar bulunuyordu. Lisa'nın ebeveynleri bu eşyaların Lisa'ya ait olduğunu doğruladıktan sonra bir basın açıklaması daha meydana geldi. Böylece halktan da bir sürü ipuçları yağmaya başlamıştı. Bu olayla birlikte polis ayrı bir soruşturma ekibi daha kurmaya karar verdi. Kurulan yeni ekiple birlikte çevredeki sakinlerden DNA örnekleri toplanmaya başlandı. 9 Haziran Salı günü ise Lisa ile bağlantılı daha fazla kanıt bulunmuştu. Bunlar Lisa'nın ev anahtarları ve ehliyetiydi. Tüm bu kanıtlara rağmen polis Lisa'nın nerede olduğunu bulmaya yaklaşamadı. İsveç ordusu da müfettişlere aramalarda yardımcı oldu. Lisa ile bağlantılı olma umuduyla binaları, tarım arazilerini ve ormanları aramış ve her yeri didik didik etmişlerdi. Ancak hala net bir sonuç yoktu. 10 Haziran Çarşamba günü Lisa'nın ebeveynleri soruşturmanın mahremiyetini biraz daha açarak basına tekrardan bilgi verdi. Böylece İsveç'in her yerinden yaklaşık 1000 kişi arama çalışmalarına katılmak için soruşturmaya destek vermeye geldi. Tüm bu desteklerden sonra polis arama köpekleri sayesinde yeni bir delil keşfetmişti. Köpeklerden bir tanesi ahırın içinde bir dışkı bulmuştu. Müfettişler bu dışkının olaydan sorumlu kişiye ait olduğunu düşünmeye başlamıştı. Bunun nedeni ise Lisa'yı kaçıran kişi büyük ihtimalle çok büyük bir adrenalin patlaması yaşamıştı ve bu nedenle tuvalet ihtiyacını gidermek zorunda kaldı. Böylece ahıra dışkısını bırakmış oldu. Yani aslında arkasında çok büyük bir delil bırakmış oldu. Toplanan tüm bu delillerden sonra polis arama çemberini kafe ve ahır civarında daraltmaya başladı. Ahırdan mümkün olduğunca çok kanıt bulunmaya ve toplanmaya çalışılıyordu. Bu sırada ahırın girişinin yakınlarında Lisa'ya ait bir küpe bulunmuştu. 11 Haziran Perşembe günü arama çabalarına yardım etmek için daha fazla insan akın etmeye başladı. Bunun sebebi olayın genel olarak tüm gazetelerde ve manşetlerde yer almasından kaynaklanıyordu. Ancak tüm bu arama çabalarına rağmen yeni bir kanıt bulunamadı. Aynı zamanda Lisa'nın ülke dışına kaçırılmış olabileceği yönünde spekülasyonlar da ortalıkta dolanmaya başlamıştı. 12 Haziran 2015 Cuma günü polis olayı neredeyse çözüme kavuşturacak bir adım atmıştı. Olay yerine gelen iki yabancı polisin kendi çiftliklerinde aradığını ve bir sonuç almadıklarını söylemişti. Ancak Lisa'nın ebeveynleri bu söylemden şüphelenmişti ve polisi haberdar etmeye karar verdiler. Kafeden çok uzakta olmayan çiftliğe baskın düzenleyen polis çiftlikte birçok delil buldu. Çiftlikte motor ceketleri ve kaskların yanı sıra Lisa'nın evinden kalıntılar da bulunmuştu. İlerleyen saatlerde ise çiftliğin yakınındaki bir atölyede Lisa'nın cesedi korkunç bir şekilde bulunmuştu. Çiftliğin sahibi ve cinayeti işleyen kişi Nerijus Bilevicius adında 31 yaşındaki evli bir adamdı. Eşi de bir suçluyu korumak ve barındırmaktan aynı zamanda da cinayet şüphesiyle tutuklandı. Lisa'nın cesedinde cinsel saldırı bulunmadı. Ancak müfettişler katilin Lisa'ya tecavüz etmektense Lisa öldüğü için cinsel tacizden daha çok heyecanlanıp zevk aldığını düşünüyorlardı. Nitekim Lisa'nın boğularak öldürüldüğünün kanıtları da bunu doğruluyordu. Nerijus alkolik bir adamdı ve polis Nerijus'un bilgisayarında birçok sıra dışı pornografik video bulmuştu. Nerijus mahkemeye çıktıktan sonra DNA sonuçlarının da kanıtlanmasıyla birlikte işlediği suçlardan dolayı müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Karısı ise serbest bırakıldı. Ancak birçok insan davada önemli bir noktanın kaçırıldığına inanıyordu. O da YouTube'a 13 başlığıyla video yükleyen Lisa Holm kanalıydı. İnternetteki insanlar bu videonun davayla bir tür bağlantısı olduğu konusunda ısrar ediyordu ve Lisa'nın cesedinin keşfedildiği gün bu video internette viral olmuştu. Bu videonun Lisa'nın kaybolmasından 13 gün önce yüklendiğine dair komplolar dolaşmaya başladı. Yani internet kullanıcıları tüm bu suçların planlı bir şekilde gerçekleştiğini savunuyordu. Nitekim tarihler olayı doğrular nitelikteydi. Ancak davada videonun olayla bir bağlantısı olmadığına karar verildi. Teorilere göre video tamamen tesadüf eseri yüklenmişti. Ancak Lisa'nın ölüm haberinin ortaya çıkmasından sonra videoyu yükleyen kişi muhtemelen başlığı ve kanalın adını değiştirerek sansasyonel bir olay çıkarma peşindeydi. Nitekim aslında oldukça da başarılı oldu ve tüm teorilere ve dava sonucuna rağmen hala birçok kişi bu videonun gerçekten katil tarafından mı yoksa sıradan bir birey tarafından mı yüklendiğini bilmiyor. Bu yüzden videoda gizemini korumaya devam ediyor. Aslında bunu artık katile sorma fırsatımız da yok. Çünkü katil Nerijus Bilevicius, Litvanya'da kaldığı hapishanede çıkan tartışma sonucu bir mahkum tarafından bıçaklanarak öldürüldü.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda ve hikayelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.